Merhaba ve bugünkü derinlemesine analizimize hoş geldiniz. Bize ulaştırdığınız kaynakları incelerken aklıma ilk takılan soru şuydu. Hani okulda öğrendiğimiz o yedi bölgeli Türkiye haritası var ya.
Evet.
Acaba o aslında bir yanılsama mı? Çünkü bu kaynaklar bize gösteriyor ki o net çizgilerin altında e, birbiriyle sürekli çatışan, sürekli değişen onlarca farklı harita yatıyor.
Kesinlikle çok doğru bir nokta. Bir yanda jeolojinin milyonlarca yılda çizdiği bir harita var, diğer yandaysa ekonominin bazen on yılda baştan yazdığı bambaşka bir harita.
İşte tam da bu.
Bugün bu görünmez haritaları biraz ortaya çıkaracağız ve daha da önemlisi bu haritaları bilinçli olarak yeniden çizmeye çalışan o devasa kalkınma projelerinin hikayesini konuşacağız. Yani Türkiye kendi coğrafi kaderini nasıl değiştirmeye çalışıyor, biraz buna bakacağız.
Harika bir başlangıç noktası. O zaman şöyle diyelim. Kaynaklar Türkiye'ye iki farklı gözlükle bakıyor.
Evet.
Biriyle doğanın dağları, ovaları, nehirleri nasıl ayırdığını görüyoruz. Diğeriyle ise insanın, yani bizim fabrikalarla, tarlalarla ve şehirlerle haritayı nasıl yeniden çizdiğimizi.
Aynen öyle. İlk gözlük, doğal bölgeler gözlüğü. Burada belirleyici olan tamamen fiziki coğrafya. Mesela yer şekillerine göre bakıyoruz.
Dağlar, ovalar.
Evet, bir yanda Toroslar veya Karadeniz dağları gibi devasa dağlık bölgeler var. Diğer yanda Çukurova, Konya Ovası gibi tarımın e, can damarı olan ovalık bölgeler.
Ve işin ilginç yanı bu haritalar birbiriyle konuşuyor sanki.
Nasıl yani?
Bize yolladığınız notlarda Menteşe yöresi hem dağlık bölge olarak geçiyor hem de tenha nüfuslu bölge. Yani doğanın çizdiği bir sınır, insanın nereye yerleşeceğinin de kaderini çizmiş oluyor.
Çok güzel bir bağlantı. Biri, diğerinin doğrudan sonucu. Coğrafya sadece bir zemin değil, oyunun kurallarını da belirliyor.
Peki ikinci gözlüğe geçelim, İnsanın çizdiği beşeri bölgeler haritası. Orada ne görüyoruz?
Orada kuralları ekonomi ve demografi belirliyor. En bariz ayrım nüfus tabii. Bir yanda İstanbul, İzmit, Bursa gibi ülkenin motoru olan inanılmaz yoğun nüfuslu bölgeler var.
Sanayi ve ticaret merkezleri.
Evet, diğer yanda ise Tuz Gölü çevresi veya Biga Yarımadası gibi daha seyrek nüfuslu, daha sakin alanlar. Ama asıl dinamizm e, ekonomik sınıflandırmada.
O nasıl oluyor?
Şöyle ki, bir yeri çay tarımı bölgesi diye tanımlıyoruz, diğerini otomotiv sanayi bölgesi, bir başkasını da deniz turizmi bölgesi.
Bu kimlikler o bölgenin kaderini belirliyor aslında.
Ve anladığım kadarıyla bu kimlikler hiç kalıcı değil. Kaynaklardaki bir detay beni en çok şaşırtan şeylerden biri oldu.
Neymiş o?
Bir dağın yerinin sabit olduğunu biliriz, bu tamam. Ama bir bölgenin sanayi bölgesi kimliğinin ne kadar kırılgan olduğunu düşünmemiştim. Yeni bir fabrika bütün bir yörenin kimliğini on yılda değiştirebiliyor. İnanılmaz bir hız bu.
Kesinlikle. İşte doğanın haritasıyla insanın haritası arasındaki en temel fark bu. Biri jeolojik zamanda değişiyor, diğeri neredeyse bir insan ömründe.
Ve bu değişim her zaman kendiliğinden olmuyor.
Hiç olmuyor. Bazen bir bölgenin kaderi bilinçli olarak değiştirilmek isteniyor. İşte kaynaklarda adı geçen o devasa kalkınma projeleri de tam olarak bunu yapmaya çalışıyor.
Peki bu bölgelerin sınırları nasıl? Haritalardaki gibi böyle bıçakla kesilmiş gibi mi? Dokümanlarda geçiş alanları diye bir kavramdan bahsediliyor.
Evet, o çok önemli bir kavram.
Kulağa biraz felsefi geliyor ama sanırım oldukça somut bir şey.
Hem de nasıl? Doğada sınırlar nadiren bir çizgi gibidir. Daha çok bir renk geçişi, bir degrade gibidir.
Hmm.
Kaynaklardaki iklim örneği bunu çok güzel anlatıyor. Karasal iklimden Akdeniz iklimine geçtiğinizde birden ağaçların, sıcaklığın değiştiği sihirli bir kapıdan geçmezsiniz.
Doğru.
Arada ne tam karasal ne de tam Akdeniz olan, ikisinden de bir şeyler taşıyan melez bir kuşak vardır. İşte bu akışkan, tanımsız alanlar coğrafyanın en ilginç yerleri.
Ama insanın çizdiği ekonomik haritalarda sınırlar daha keskin olabiliyor anladığım kadarıyla.
Keskin ama bir o kadar da oynak.
İşte bu oynaklık bizi meselenin kalbine getiriyor. Bir bölgenin kaderi on yılda değişebiliyorsa bu aynı zamanda birileri o kaderi bilinçli olarak değiştirebilir demek.
Aynen öyle.
O zaman şimdi bu dev mühendislik ve dönüşüm projelerine bakalım. Bunlara nasıl gruplayabiliriz? Hepsini tek tek saymak yerine belki de dertlerine göre ayırmak daha mantıklı olur.
Harika bir fikir. Bu projeleri anlamanın en iyi yolu onlara dertlerine göre bakmak. Şöyle düşünebiliriz. Bir yanda GAP ve KOP gibi ülkenin en büyük su mühendisliği projeleri var
Su titanları diyebilir miyiz?
diyebiliriz. Biri suyu yönetmeye, diğeri ise suyu olmayan yere su getirmeye çalışıyor. Bunlar adeta coğrafyayı yeniden yazma iddiaları.
Peki diğerleri?
Diğer yanda D A P ve DOKAP gibi mevcut potansiyeli özellikle tarım ve hayvancılığı çeşitlendirerek kırsal dönüşümü hedefleyen projeler var.
Tamamdır.
Ve son olarak Z B K ile Y H G P gibi daha niş, daha sorun odaklı projeler. Biri sanayi mirasını kurtarmaya, diğeri ise bir nehir havzasını iyileştirmeye çalışıyor.
Bu gruplama çok daha anlaşılır kıldı. O zaman şu su titanları ile başlayalım. GAP. Neredeyse herkesin duyduğu, Türkiye'nin en büyük, en meşhur projesi. Ama rakamların ötesinde GAP'ın asıl vaadi neydi?
GAP aslında yirminci yüzyılın o büyük mühendislik rüyasıdır.
Fırat ve Dicle gibi iki devasa nehri düşünün.
Evet.
Bunların akışını kontrol altına alıp kurak topraklara hayat vermek. Ama bu sadece bir sulama ve enerji projesi değil, kesinlikle değil.
Daha fazlası var.
Kaynakların altını çizdiği nokta şu, GAP, bir bölgenin tüm sosyal ve ekonomik dokusunu değiştirme iddiası taşıyor. Kişi başına geliri arttırmak, sanayiyi geliştirmek ve en önemlisi bölgeden dışarıya olan göçü durdurmak.
Yani insanlara doğduğunuz yerde doymanın ötesinde zenginleşebilirsiniz mesajı veriyor.
Tam olarak bu. Vaat bu.
Peki diğer su devi KOP, yani Konya Ovası projesi. Onun hikayesi biraz daha farklı sanırım. Orada yönetilecek bir su yok, tam tersine bir su kıtlığı var.
Tam olarak öyle. KOP'un hikayesi çok daha cüretkar. Hatta projedeki mühendisliği düşünmek bile akıl almaz. Sizin bize yolladığınız araştırmada Mavi Tünel'den bahsediliyor.
Evet, Mavi Tünel.
Bu tünel, kelimenin tam anlamıyla Torosları delip Akdeniz'e akması gereken bir nehrin sularını İç Anadolu'ya kaçırıyor.
Nehir kaçırmak. Çok çarpıcı bir ifade.
Ama tam olarak yapılan bu. Coğrafyanın kurallarını baştan yazmak gibi bir şey bu. Bir bölgenin tarımsal kaderini başka bir coğrafyadan ödünç alınan suyla değiştirmeye çalışıyorsunuz. Bu hem inanılmaz bir vizyon hem de tabii ki büyük bir ekolojik kumar.
Nehir kaçırmak. Bu ifade projenin ölçeğini çok iyi özetliyor gerçekten. Peki, şimdi kırsal dönüşüm projelerine geçelim. Doğu Anadolu'yu hedefleyen D A P, en çok ili kapsayan proje de buymuş. Buradaki temel dert ne?
D A P'ın derdi çok geniş bir coğrafyaya yayılmış ama potansiyelini tam kullanamayan bir ekonomik yapıyı canlandırmak. Özellikle tarım ve hayvancılık. Amaç sadece verimi artırmak değil.
Başka ne var?
Sizin gönderdiğiniz raporda alt bölge merkezleri oluşturma hedefi dikkat çekiyor. Bu çok önemli bir strateji.
Bir saniye, kaynaklar bu alt bölge merkezleri hedefine dair bir örnek veriyor mu? Yani teoride kulağa harika geliyor ama pratikte nasıl işleyecekmiş? Erzurum'u bir merkez yapıp çevre illeri ona bağlamak gibi bir şey mi bu?
Aynen öyle. Fikir şu. Her yere tek tek fabrika kurmak yerine birkaç şehri sanayi ve hizmet merkezi olarak güçlendirip çevrelerindeki daha küçük yerleşimlerin bu merkezlere entegre olmasını sağlamak.
Anladım.
Böylece kalkınmayı bütün bölgeye dalga dalga yaymayı hedefliyor. Göçü sadece bölge dışına değil, bölge içinde de yönlendirerek daha dengeli bir yapı kurma amacı taşıyor.
Anladım, yani daha akılcı bir kaynak dağılımı. Peki Karadeniz'deki kardeşi DOKAP? Oranın sorunları çok daha farklı, dağlık, dağınık bir coğrafya.
DOKAP'ın odaklandığı şey çeşitlilik. Bölge sadece fındık ve çaya bağımlı kalmasın diye ürün yelpazesini genişletmek istiyorlar.
Ama DOKAP'ın belki de en önemli vaadi turizm.
Yaylalar.
Kesinlikle. O eşsiz yaylaları, doğal güzellikleri sadece yerel bir değer olmaktan çıkarıp uluslararası bir markaya dönüştürmek. Ulaşım altyapısını güçlendirerek sahile sıkışmış hayatı yaylalara, iç kesimlere taşımak.
Ve son gruba, yani sorun odaklı projelere geldik. Zonguldak Bartın Karabük Projesi, yani Z B K, diğerlerinden çok farklı duruyor. Tarım yok, hayvancılık yok, odak tamamen sanayi.
Evet. Z B K bir kalkınma projesinden çok bir kurtarma ve modernizasyon projesi aslında. Bölgenin D N A'sında taş kömürü ve demir çelik var.
Endüstriyel miras.
Evet, ama bu sektörler zamanla verimsizleşmiş. Proje diyor ki bu mirası çöpe atmayalım, Kardemir gibi devleri modernize edelim, kömür üretimini daha verimli hale getirelim ve Filyos'a yapılacak dev limanla bölgeyi sadece Türkiye'nin değil, tüm Karadeniz'in lojistik üssü yapalım.
Yani geçmişin pasını silip geleceğe hazırlama projesi bu.
Çok güzel özetlediniz.
Ve son olarak Yeşilırmak Havzası Gelişim Projesi, Y H G P. Bu da çok spesifik bir amaca hizmet ediyor gibi.
Bu proje yirmi birinci yüzyılın kalkınma anlayışına belki de en yakın olanı, çünkü merkezine bir şehri veya bir sektörü değil, bir ekosistemi alıyor.
Yani Yeşilırmak ve onun havzasını.
Aynen öyle. Temel dert şu: nehir kirleniyor, erozyon toprağı alıp götürüyor, taşkınlar felakete yol açıyor. Proje diyor ki, önce nehri iyileştirelim, nehir sağlıklı akarsa çevresindeki tarım da gelişir, turizm de canlanır, şehirler de güvende olur.
Yani doğayı onararak ekonomiyi onarmak.
Ve toplumu. Tam olarak bu.
Bu noktada kaynaklardaki bir kesişim kümesi aklıma geldi. Tokat, Amasya, Çorum ve Samsun. Bu iller hem DOKAP'ta hem de Y H G P'de yer alıyor.
Evet, doğru.
Bu durum planlamanın ne kadar karmaşık ve katmanlı olduğunu gösteren harika bir örnek bence. Bir il hem Karadeniz'in genel sorunlarına hem de içinden geçen nehrin özel sorunlarına aynı anda çözüm aranıyor.
Kesinlikle. Bu, bölgesel kalkınmanın artık tek bir formülle, hani herkese aynı reçete mantığıyla yapılamayacağını gösteriyor. Her bölgenin, hatta her şehrin kendine özgü sorunlarına özel çözümler üretmek gerekiyor. Projelerin bu şekilde iç içe geçmesi, aslında daha sofistike bir planlama anlayışına geçildiğinin de bir işareti.
Peki tüm bunları konuştuktan sonra o başlangıçtaki sorumuza geri dönelim. Bu analizden ne anlamalıyız? Benim için en net sonuç şu.
Türkiye'yi anlamak için tek bir harita kesinlikle yetersiz.
Yetersiz.
Elimizdeki kaynaklar yer şekillerinden ekonomiye, nüfustan iklime kadar sürekli değişen, iç içe geçmiş katmanlardan oluşan, yaşayan bir coğrafyaya baktığımızı kanıtlıyor. Ve bu katmanlar bu devasa projelerle sürekli yeniden şekillendiriliyor.
Bunu daha büyük resme bağlarsak, incelediğimiz bu projeler sadece barajlar, tüneller, yollar inşa etmiyor.
Hayır.
Aslında ülkenin gelecekteki sosyal ve ekonomik haritasını çiziyorlar, bir bölgenin kaderini değiştirme, eşitsizlikleri giderme ve yeni fırsatlar yaratma vaadi taşıyorlar. Bu yüzden bu sadece bir mühendislik meselesi değil, aynı zamanda bir gelecek tasarımı. Şimdi size sormak istiyorum, sizin için bu kaynaklardaki en dikkat çekici, en vay canına dedirten bilgi neydi?
Bu harika bir soru ve ben de sizi son bir düşünceyle baş başa bırakmak istiyorum. Bugün ele aldığımız projeler büyük ölçüde su, tarım ve sanayi gibi geleneksel alanlara odaklanıyor. Peki sizce geleceğin bölgesel kalkınma projeleri, dijital dönüşüm, yenilenebilir enerji veya teknoloji odaklı tarım gibi yeni nesil alanları merkeze alarak bu bölgeleri nasıl daha farklı bir şekilde dönüştürebilir? Bu projelerin yirmi yıl sonraki hedefleri ne olmalı? Belki de bir sonraki haritayı bu soruların cevapları çizecektir.